Lan Maşa ile Koca Ayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi My Talking Tom Friends oyununa girmiş Maşa ile Koca Ayı. Lan sizin burada ne işiniz var? Aa, arkadaşlar Maşa ile Koca Ayı'yı gördüm. Tom, sen Maşa ile Koca Ayı'yı öldürecek misin?
Evet Onur, onları öldüreceğim. Onları hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar on... Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yeni bir My Talking Tom Friends videosuyla tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün bu oyunu tekrardan oynayacağız ve bakalım başımıza neler gelecek. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videoyu sizden tam tamına yirmi dört saatte beş bin like bekliyorum. Bu arada kanala abone değilseniz de aşağıdan hemen giderek kırmızı abone ol butonuna basarak kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. yedi yüz bin aboneye cidden çok çok az kaldı. Yani her izleyen abone olursa yedi yüz bin takipçi her türlü oluruz. Bu arada bugün arkadaşlar bu oyuna Maşa ile Koca'yı getirmeye çalışacağız. O yüzden yorum herkes Maşa ile Koca'yı yazsın. Maşa ile Koca'yı yazan herkese kalp atıyorum. O zaman videoya. Evet arkadaşlar, oyuna girer girmez gördüğünüz gibi yine oyundan bir sürü hediye kazandık arkadaşlar. Bunları hemen topluyorum. Şöyle artı bin tane otobüs puanı verdi bize. Bunu kabul ettim arkadaşlar. Ondan sonra bakalım ne olmuş. Hemen şöyle geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bütün Tom ve arkadaşları gördüğünüz gibi burada. Bakın Tavşan Bekka'nın tuvaleti gelmiş. Tavşan Bekka'yı tuvalete koyuyorum. Başka ne olmuş arkadaşlar? Ginger'ın, bakın Ginger'ın uykusu gelmiş arkadaşlar. Onu hemen böyle yatağa atıyorum. Ondan sonra arkadaşlar evet, Tom kirlenmiş arkadaşlar. Tom'u bir güzel temizlememiz lazım. Tom'u temizledik. Sonra bunun da uykusu gelmiş. Bunu da yatağa atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi uyuyor arkadaşlar. Bakın burada Hank var. Hank de gitar çalmak istiyormuş. Hank gitar değil, farklı bir şey çalmak istiyormuş. Neyse hadi Hank de bunu çalsın arkadaşlar. Sonra Angela nerede? Ben Angela'yı göremiyorum. Angela nerede? Hop, Angela buradaymış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Angela da burada. Şimdi Angela'yı alıyorum. Angela bir ayıcıkla oynamak istiyormuş ya. Allah Allah arkadaşlar, bu ayıcıkta ne var ki? Aa, bu ayıcık bayağı bir kirli. Bunu hemen bir temizlememiz lazım bizim. Şöyle ayıcığı temizliyoruz arkadaşlar. Bakın ayıcık bayağı kirlenmiş ya. Şöyle ayıcığı siliyorum, tamam mı? Sonra suyumu tutuyorum arkadaşlar. Aa, ayıcık yine kirlenme, yani yine temizlenmedi arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Biraz da şu yıldız sabunuyla sabunluyoruz arkadaşlar. Şöyle sabunladım. Bir de bununla tutuyorum. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gördüğünüz gibi ayıcık temizlendi. Evet, ayıcığı yavaş yavaş temizledik. Şimdi ayıcığı bir de kurutuyoruz. Hop, şöyle ayıcığı kuruttuk mu? Tamam arkadaşlar, artık Angela ayıcıkla oynayabilir. Şöyle gördüğünüz gibi kuruttuk. Bu neymiş? Aa! Aa, buna basınca arkadaşlar ayıcığın üstüne çamur gitti. Ayıcık yine kirlendi gördüğünüz gibi. Bakın şuna her bastığında ayıcık kirleniyor. Ah be lan, boşuna boşuna şey yaptık arkadaşlar. Boşuna temizledik. Neyse şöyle biraz daha temizleyeyim. Şöyle bayağı bir temizliyoruz ya. Boşuna temizledik arkadaşlar. Vallahi ayıcıyı boşuna temizledik.
Şöyle suyu tutuyorum arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyorum? Kurutmayla bu şekilde temizliyorum. Hop şöyle temizledikten sonra ayıcık bayağı bir şişti. Şimdi arkadaşlar çıkıyorum. Evet, artık Angela ayıcıkla oynayabilir gördüğünüz gibi. Çıkıyorum hemen şöyle arkadaşlar. Hop şöyle gidiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsi bir işle uğraşıyor arkadaşlar. Bu Tom nerede? Aa, Tom da buradaymış. Gel bakayım buraya sen Tom. Arkadaşlar Tom Tom şuradan bir şeyler yapmak istiyormuş. Aa, buradan ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakın burada bir sürü görevler varmış. Mesela bunları alabiliriz. Şunu da alabiliriz. Bütün görevleri tamamladık çünkü. Evet. Hatta Tom'un bakalım arkadaşlar, Tom hediye kazanmış mı? Evet. Tom bir tane hediye kazanmış arkadaşlar. Şimdi Tom acaba hangi hediye kazanmış? Hemen şöyle açıyorum. yirmi tane altın kazanmış. beş yüz tane otobüs puanı kazandı. Bir tane klavye kazandı arkadaşlar gördüğünüz gibi Tom. Evet. Çıkıyorum buradan. Şimdi şunların üstündeki yıldızları alıyoruz hemen. Bak bunları alıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle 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 aldık. Şimdi isterseniz arkadaşlar şöyle biraz. Aa, bizim meyvelerimiz çıkmış. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, pamuk şeker çıkmış. Bakın tarlamızda pamuk şeker çıkmış. Bu ilk defa çıkıyor görüyorsunuz. Normalde hep domates falan çıkardı. Bu sefer pamuk şeker çıkmış. Bunların hepsini topluyorum. Şöyle hop. Tekrardan ektik ve suluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Her suladığımızda bize yeni bir meyve verecek. Şöyle suluyorum. Hop. Şöyle. Hop. Şunları da suluyoruz arkadaşlar biraz. Ve suyumuz bitene kadar artık suluyoruz. Yapacak bir şey yok. Su bitti. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar hepsini aldık ve kutu açmaya gidiyoruz. Şimdi nerede kutu açalım? Nerede açalım? Bence bu futbol arenasında kutu açabiliriz. Orada görüyorsunuz bir top var. Eğer orada bize güzel hediyeler çıkabilir. O zaman ben bir tane açıyorum arkadaşlar şöyle. Oha! Maşa ile koca ayı. Arkadaşlar Maşa ile koca ayı çıktı. Görüyor musunuz? Maşa ile koca ayı çıktı. Şuna bakın. My Talking Tom Friends oyununa girmişler. Arkadaşlar bu Maşa ile koca ayı. Alalım, al, onları aldık bakalım. Şu kutuyu açayım. İki tane peynir çıktı. Sonra şunları açalım. Bir tane My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Şunu açıyorum. Bir tane aşı çıktı. yirmi tane de altın çıktı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk kutudan Maşa ile koca ayı çıktı. Şimdi farklı yerlere gideceğiz. Bir de buraya gidip kutu açalım. Hadi bakalım bir de buraya gidelim. Girelim şöyle bir kutu açalım. Başka şu kırmızı kutudan açtık. Yine My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Şunu açıyorum. Yine o çıktı. Şunu açıyorum. kırk tane altın çıktı. Şunu açıyorum. iki tane yine peynir çıktı. Ve son olarak bunu açtım. iki tane muz çıktı. Evet bunları açalım hemen. Hop bakalım içinden neler çıkacak. Oo, bir sürü şeyler çıktı arkadaşlar. Bunların hepsi çok gereksiz. Neyse. Evet evimiz bayağı bir kirli. Evimiz kirli olduğundan dolayı Hank evimizi temizleyecek arkadaşlar. Evet Hank ne yapacak? Bizim evimizi temizleyecek. Şimdi bakalım burada hepsi uyuyor. Hepsi bir işle uğraşıyor. Aa, Angela kaykayla kaymak istiyormuş. O zaman ne yapıyoruz? Kaykayla kayıyoruz. Hop şöyle havaya atıyorum. Hop şöyle bir daha havaya attım. Şöyle bir daha havaya attım. Bir daha zıplıyorum şöyle arkadaşlar. Tak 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 tak.
Şöyle hop şuradan şöyle şunu alalım. Arkadaşlar bu sefer gördüğünüz gibi hiç yenilmiyoruz. Çünkü oyun bozulmuyor derken kafamızı direğe çarptık ve bir, bir kalbimiz gitti, bir daha gitti. Kameraya bakıp konuşunca arkadaşlar yeniliyorum hep. Gördüğünüz gibi iki tane kalbimiz gitti. Ama şu an oyun bozulmuyor. Gördüğünüz gibi oyun sanırım düzelmiş arkadaşlar. Artık oyunda öyle bir bozulmalar falan olmuyor derken öldük. Evet. Öldük arkadaşlar. Yine öldük gördüğünüz gibi. Neyse hadi bakalım, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar Tom'u alıyorum. Gel buraya bakayım Tom. Tom gel bakayım sen buraya. Tom gel bakayım sen buraya. Evet. Tom'u havuza attık arkadaşlar. Sonra Angela burada. Hepsi bir işle uğraşıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başka neler yapabiliriz? Aa, burada bir kitap var. Bakın burada bir sürü şey varmış. Bu ne ya? Arkadaşlar bunlar çok değişik şeyler. Bunları bir açalım bakalım. Bunların içinden bir sürü şey çıktı. Oyun, oyunda daha bir sürü şey varmış ya. Neyse çıkalım şuradan. Şöyle bir şey yapalım. Boş bir alana gidelim. <gasps> Lan Maşa ile Koca Ayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi My Talking Tom Friends oyununa girmiş Maşa ile Koca Ayı. Lan sizin burada ne işiniz var? Aa, arkadaşlar Maşa ile Koca Ayı'yı gördüm. Lan. Lan. Tom'un zombiye dönüşmüş hali. Maşa ile Koca Ayı'nın yanına gitti, bir dakika. Arkadaşlar sanırım Maşa ile Koca Ayı öldü. Gördüğünüz gibi Tom'un zombiye dönüşmüş hali Maşa ile Koca Ayı'nın yanına gitti. Çünkü onu öldürmeye gidiyorlar. Arkadaşlar bir dakika ya. Olamaz bu. Maşa ile Koca Ayı ölemez. Bir dakika. Ben onları nerede gördüm? Bakın şurada görmüştüm. İnşallah bir daha gelirler. Bakalım. Arkadaşlar bakın yine geldi. Gördünüz mü? Maşa ile Koca Ayı tekrardan geldi. Bakın yanında Tom'un canavara dönüşmüş hali var. Lan yoksa Tom bunları öldürecek mi? Arkadaşlar Tom Maşa ile Koca'yı öldürecek mi? Tom neredesin Tom? Tom gel bakayım sen buraya. Gel bakayım buraya sen Tom. Tom Maşa ile Koca'yı öldürecek misin? Tom Maşa ile Koca'yı öldürecek misin? Arkadaşlar Tom gördüğünüz gibi sorularıma cevap vermiyor. Bakın görüyor musunuz? Bak Tom sorularıma cevap vermiyor. Tom'a birkaç defa yumrukluyorum şöyle. Tom sen Maşa ile Koca'yı öldürecek misin?
Evet Onur, onları öldüreceğim. Onları hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar onları hiç sevmiyormuş. Tom onları sakın öldürme. Onlar sana hiçbir şey yapmadı.
Hayır Onur, bu oyuna gizlice girdiler. Ben onların hepsini öldüreceğim. Maşa'yı da öldüreceğim. Koca ayıyı da öldüreceğim.
Arkadaşlar Maşa'yı da öldüreceğim, Koca'yı da öldüreceğim diyor. Maşa ile Koca'yı öldürme, onlar çok iyi.
Umurumda değil Onur. Ben şimdi zombiye dönüşüp onların hepsini yiyeceğim.
Arkadaşlar ben onların hepsini zombiye dönüşüp öldüreceğim diyor. Tom sakın Maşa ile Koca'yı zarar verme. Koca ayı seni öldürür.
Onur, ben koca ayıdan daha güçlüyüm.
Arkadaşlar Tom koca ayıdan daha güçlü değil. Hemen bir daha soracağım. Tom sen mi döversin yoksa koca ayı mı?
Tabii ki de ben koca ayıdan daha güçlüyüm.
Arkadaşlar ben koca ayıdan daha güçlüyüm diyor ama Tom koca ayıdan güçlü falan değil. Evet arkadaşlar çıkalım şu oyundan. Son kez bakacağım, bakalım Maşa ile koca ayı tekrardan bu oyuna gelecek mi? Şöyle çıkıyorum hemen. Hemen. Hemen şöyle Maşa ile Koca'yı burada bir aramamız lazım. Gizli bir yerlere falan bakalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar her an karşımıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, Maşa ile Koca ne yazık ki gitmiş. Herhalde öldü ya da başlarına bir şey geldi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi bugün My Talking Tom Friends oyununa Maşa ile Koca'ya girdi. Acaba yorumlara yazın. Maşa ile Koca'yı öldü mü ölmedi mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.